Zeynep yaz tatili boyunca annesine okula ne zaman başlayacağını sorup durdu. Aziz her okula gittiğinde o da gitmek istiyor, hatta o okuldayken kendi hayali okulunda arkadaşlarıyla oyunlar oynuyordu. Annesine orada yaşadığı maceraları anlatıyordu. Yani yaşadığını hayal ettiği desem daha doğru olur. Nihayet beklediği gün gelmişti. Annesi 3 parmak gün sonra okulun açılacağını ve Zeynep'in de tıpkı Aziz gibi okula gideceğini söylemişti. O sabah büyük bir heyecanla uyandı Zeynep. Küçük bir yardımla okul kıyafetlerini hemen giyindi. Annesi kahvaltı için çok sevdiği kreplerden yapmıştı. Yanına da portakal suyu sıkmıştı. Ailece kahvaltı yaptılar. Aziz ona okulu anlatıyordu. Bak şimdi Zeynep dedi. Okula gidince üzerinde isminin yazdığı bir ayakkabı dolabın olacak. Orada ayakkabılarını değiştirdikten sonra sınıfına gideceksin. Aman unutma. Sonra tuvaletler hemen sınıfının karşısında. Çıkarken ellerini yıkamayı unutma, olur mu abicim? Bir de revir var orada. Ama umarım ihtiyacın olmaz dedi bir çırpıda. Zeynep hem çok seviniyor hem de biraz endişeleniyordu. Bu kadar şeyi aklında tutabilir miydi? Nihayet evden çıkma zamanı gelince tüm aile arabalarına binip okulun yolunu tuttular. Okula girdiklerinde öğretmeni onları kapıda bekliyordu. Aziz hemen koşup çok sevdiği öğretmenine sarıldı. "Öğretmenim, ben büyüdüm, şimdi sıra kardeşimde" dedi. Didem öğretmen Aziz'e gülümsedi ve hemen eğilip Zeynep'e "Hoş geldin Zeynep'ciğim, biz de seni bekliyorduk" dedi. Zeynep de gülümsedi ama annesine doğru sokuldu. Abisinin sınıfını önceden hatırlıyordu. Bir sürü renkli oyuncakla doluydu. Hepsiyle bir an önce oynamak istiyordu. Ama annesi de onunla gelse ne olurdu ki? Tek başına gitmeyi hiç istemiyordu. Bu sırada yanından yeni arkadaşları olduğunu tahmin ettiği bir sürü çocuk geçip sınıflarına giriyordu. Bazıları ise Zeynep gibi şimdilik ailelerinin yanında durmayı tercih ediyordu. Annesi Zeynep'e sarıldı. "Biz buradayız, sınıfına gidip bakabilirsin istersen" dedi. Zeynep kafasını hayır anlamında salladı. Merak ediyordu ama şimdi gitmeyecekti. Çünkü biraz korkuyordu. Annesine daha sıkı sarıldı. Annesi, "Benimle ne hissettiğini paylaşmak ister misin?" diye sordu. "Belki sana yardımcı olabilirim." Zeynep biraz bekledikten sonra sınıfa doğru dönüp baktı. Öğretmeni koridordaki fil şeklindeki koltukta oturmuş, gelen öğrencilerle konuşuyor, onları gülümseyerek karşılıyordu. "İstersen tıpkı diğer arkadaşların gibi öğretmeninle konuşabilirsin. Hatta ben de sana eşlik edebilirim" dedi. "Öğretmenine sormak istediğin bir şey var mı?"
Zeynep biraz düşündükten sonra fil koltuğa doğru yürümeye başladı ve öğretmeninin yanına oturdu. "Ya ben derste sıkılırsam dışarı çıkmama izin verecek misin öğretmenim?" dedi. Öğretmeni, "Derslerimiz çok eğlenceli geçiyor Zeynep'ciğim. Hem dersle birlikte oyun saatimiz, boyama saatimiz, yemek saatimiz de var. Sık sık sınıfımızdan çıkıyoruz. Başka bir şeye ihtiyacın olduğunda da elbette çıkabilirsin" dedi. Zeynep, "Peki ya annemi özlersem?" Öğretmeni bu kez de, "Zaman o kadar hızlı geçecek ki bence sen bunu halledebilirsin. Ama çok özlersen anneni telefonla arayabiliriz. Tabii bu her gün olmaz" dedi. Zeynep son sorusu için annesine döndü. "Anne, beni gelip alacaksın değil mi? Ya unutursan?" dedi. Aziz hemen söze girdi. "Beni 3 yıldır hiç unutmadılar Zeynep. Seni neden unutsunlar? Hem ben üst kattayım abicim" dedi. Zeynep'in yüzü bir anda aydınlandı. Endişeli yüz ifadesi yerini kocaman bir gülümsemeye bıraktı. Aziz'in bu cevabı herkesi güldürmüştü. Zeynep öğretmeninin elini tuttu ve sınıfa doğru yürümeye başladı. Annesi seslendi. "Biraz burada kalmamı ister misin Zeynepçiğim?" Zeynep öğretmenine kısık sesle sordu. "Biz kaçta çıkıyoruz öğretmenim?" Öğretmeni, "4'te Zeynepçim" dedi. "Gerek yok anneciğim, 4'te görüşürüz" dediğinde sınıfın kapısından girmişti bile. Öğretmeni Aziz'e göz kırptı. Bu her şey yolunda demekti. Aziz ve annesi birbirlerine bakıp aynı anda başardık dediler. Aziz sınıfına, annesi de işine doğru yola koyuldu. Saat 4'te anneleri Aziz ve Zeynep'i okuldan almak için hazır bekliyordu. Aziz önce inmişti. Zeynep sınıfından çıktığında annesi ve abisi tıpkı sabah bıraktığı yerde onu bekliyorlardı. Zeynep onları görür görmez "Siz hiç gitmediniz mi?" diye sorup kıkırdamaya başladı ve arkadaşıyla konuşa konuşa okul bahçesine doğru ilerledi. Aziz annesine döndü. "Başaran biz değiliz bence Zeynep" dedi. "Baksana ilk günden arkadaş bile edinmiş." Böylelikle eğlenceli bir okul yılı daha başlamış oldu. Bu arada Aziz ve Zeynep'in size bir mesajı var.
Bize iyi dersler arkadaşlar.
Hepimize iyi dersler arkadaşlar.